Stefanov. Jerome Allen var karşısında, Kaya Peker, Alpay Öztaş. Paşutin katlardan çıktı. Paşutin, Paşutin şimdi içeriye Alpay. Basket bir de faul. Basket bir de faul. Kevin Rankin faulü yapan oyuncu. Alpay Öztaş şimdi tek atış kullanacak. elli bir kırk beş fark bir sayıya inmişti ama Pınar Karşıyaka tekrar oyuna ağırlığını koydu.
Bir anda evet. Her iki takımda da e, enteresan bir müdafaa zafiyeti görüyorum yani şu anda. Çünkü bir akında bir adımla herkes adımını kaybediyor. Herkes çok rahat geçiyor.
Alpay Öztaş. Tek atışı. Onda isabet yok. Kevin Rankin alıyor savunma reboundunu. Ufuk Sarıca. Kevin Rankin. Harun Erdenay. Ufuk Sarıca üç sayılık atış bölgesinde. Ufuk Sarıca, Kevin Rankin. Harun Erdenay. Harun Erdenay. Harun atışı isabetli değil. Bir hızlı hücum şansı. Tek başına gidiyor Paşutin. Destek bekledi Paşutin. Şimdi Faruk Prasna oyunda. Ergin Ataman da son maçta hakkını veriyor.
Evet.
Ceketi de dışarı çıkart çıkartmış üzerinden. Stefanov üç sayılık atış çemberden dönüyor. Faruk Rasna. Seken top Faruk'la kaldı. Paşutin. Paşutin'den şimdi Mirko Milicevic, atışı isabetli değil. Alpay üst üste seken toplar Paşutin'de kaldı son olarak. Stefanov yine bir üç sayılık atış ve basket. Bu kez isabetli. Vrbica Stefanov'un basketi. İşte Karşıyaka benci hep birlikte ayakta. Tıpkı tribünlerdeki gibi.
Evet.
İşte muhteşem bir atmosfer, muhteşem bir seyirci. Yani hani Karşıyaka takımı bu sezon on üzerinden on ama Karşıyaka seyircisi için, İzmir seyircisi için ne söylesek az.
Evet.
Onlar on üzerinden on bile değil, daha fazla hak ediyorlar.
Evet.
Şu anda salon muhteşem sevgili basketbol severler. Dileriz Türkiye'de bütün salonlar böyle olur.
Basketbol tabii çok enteresan. Bir anda bir sayılık fark dokuz sayı oluverdi.
İşte şu anda biz de Necati Güler de ben de adeta hayranlıkla seyirciyi izliyoruz.
Evet.
Bol bol konuşmamız gereken yerlerde susuyorsak bizi affedin sevgili seyirciler ama.